Kavga ve gürültü, tartışma, mücadele bunlar İslam'ın istediği şeyler değil. İslam'ın istediği şeyler değil. Yani mesela şöyle bir durum da var maalesef. Birisi bir alimin sözünü alıyor eline. Ondan sonra bütün diğer alimler hiç hayata gelmemiş gibi bütün hepsini bir kenara atıyor. Ehli sünnetin içerisinde de bunlar çok var. Ehli sünnet vel cemaat <coughs> ortak olarak ne derler? Bu Vahhabiler dinin içerisinde komünist gibi bir yaşam isterler. Ateist gibi bir yaşam. Materyalist bir yaşam. Ne demek? Maneviyat yoktur. Gördüğüm budur, bundan başkası yoktur. Böyle bir yaşam bize sunmak istiyorlar. Ve hastalıkları nedir? Bir tane hocaları var, İbn Teymiye. Başka da hoca kabul etmezler. 1435 sene oldu. 35. senedeyiz. 1435 senedir milyonla belki alim geldi. Bir tek İbn Teymiye'yi anlatırlar. Başka Şeyhül İslam İbn Teymiye, Şeyhül İslam İbn Teymiye, Şeyhül İslam kendi delillerinde İmam-ı Gazali ne demiş? İmam-ı Suyuti ne demiş? O İmam-ı Gazali'yi salla. <laughs> Tövbe estağfurullah. İmam-ı Suyuti'yi bırak, onu bırak, bunu neden? Çünkü onların görüşlerine uygun değil onların yazdıkları. Onların rivayet ettikleri hadis bile. Tamam, burada hem fikiriz. Bu adamların bu yaptıkları yanlış. Fakat ehl-i sünnet vel cemaatte de şimdi taassupçular var. Okuduğu bir kitap var. İmam-ı Rabbani böyle dedi. Veyahut da kim okumuş? Başka bir alim okumuş. Bu böyle dedi, tamam bundan başkası yanlıştır. Sen nasıl ondan başkasını yaparsın? Baksana İmam-ı Azam böyle dedi. Ya adam Şafii, İmam-ı Şafii, <laughs> İmam-ı Şafii mezhebinden, onun mezhebine göre hareket ediyor. Öteki İmam Maliki mezhebine göre hareket ediyor. Öteki İmam-ı Gazali'ye göre hareket ediyor. Öteki İmam-ı Suyuti'ye göre hareket ediyor. Sen bir tenkit ederken adam bir sor, sen bunu kime göre yapıyorsun? Kafana göre mi yapıyorsun? Neye göre yapıyorsun? Adamın varsa bir dayanağı ona ne söyleyeceksin? Söylenecek bir şey yok o zaman. Demek ki kavga gürültüyle edepsiz bir şekilde yol alındığı zaman hep zararı kendimize olur. Eksik kalırız. Yanlışta kalırız. Gereksiz yere kızıyor adam. Gereksiz yere kızıyorsun. Sana hiçbir şey kazancı yok, hiçbir şey katmıyor sana. En geniş pencereden bakabilen insan görünecek o şeyi en tafsilatlı bir şekilde görendir.
Şimdi düşün, bu pencereden sen dışarıya bakıyorsun. Arabanın görmek istediğimiz şey ne? Senin araban. Arabanın neresi gözüküyor? Önünden şu kadar bir yer gözüküyor. Ne diyor adam? Ön tarafı. Bu araba gri galiba. Öteki de arkadan egzozu görüyor. Yok yok, bu kahverengi. Öteki de tekerlekleri görüyor. Bu araba siyah. Ne oldu? Hepsinin dediği doğru ama eksik. Evet, o renkler var arabada ama bizim araba beyaz. Kim görüyor onu? Kapıyı açıp arabayı tamamen gören insan onu görüyor. İslam'da da böyle. Bir meseleyi en güzel, en kapsamlı şekilde bakan insan, insana da, topluma da, yaşantıya da, kişilere de, kitaba da en güzel şekilde bakan onu en doğru şekilde görüyor. Kısıtlı kalmayalım, bizim istediğimiz budur ya. İslam'ı hakkıyla yaşamaya gayret gösterelim. Allah ve Resulü'nün istediği bu şekilde.